Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle durun ben de bir geçeyim. Ee, bugün sizlerle şöyle kelimelerimiz var. Bu kelimelerle ablam olmadığı için annem yapıyor bunu. Ee, bu kelimeleri resime çevireceğiz değil mi anne?
Evet.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
İlk ördek yapacağız ama dur bir dakika. Ben hemen bir şey alıp geliyorum.
Hadi.
Geldim. Telefonum nerede anne?
Burada.
Nerede?
Sadece bu kalemlerle mi çizeceğiz?
Evet.
İyi hadi bakalım. Başlayalım mı?
Dur. Şimdi değil. Bakma. Şaşıracaksın.
Neye?
Çünkü süreli olacak.
Aa, bak sen. Hadi bakalım. Başlat şu süreyi de çizelim.
Nerede anne? Heh, burada.
Annemin, annemin, annemin.
Bunlar da benim. İyi zamanlayıcı.
Hı. Bunları önceden hazırlaman gerekmez mi?
Kaç dakika olsun?
Bir iki dakikada çizeriz herhalde.
Dört dakika süremiz var.
Tamam, hadi başlat.
Bir, iki, üç. Başladı.
Nereye çiziyoruz?
Bunlar, bu kelimelerden resim yapacağız. Dur bir dakika. Anne, bu kelimeleri resime çevireceğiz anne.
Yani bu ördek yazıyor. Bunun resim mi olacak?
He, böyle bir resim yapacağız.
İyi hadi bakalım.
Başla.
Ördek de nasıldı acaba? Allah Allah, unuttum ördeği ya.
Ay.
Zamanımız işliyor. Ehe.
Anne ördek çizmeyeceksin.
Ne?
Bu kelimeleri bir şeye çevireceksin böyle.
Ne olacak bu?
Ya bak ben...
Erdek olur anca. Olmaz. Erdek de olmaz.
Ya bak anne ben böyle mesela R'yi kaydırağa çevirdim. Ö'yü havuza çevireceğim mesela.
He, ben de çizeceğiz zannettim. Ondan video çekmene izin vermiştim. Ben böyle yapayım, sen öyle. Hadi onu da yapayım.
Hayır.
Tamam tamam.
Hele başla.
Tamam.
Ben havuz yapacağım ben.
Ee, ben de havuz yapacağım.
Ne yapıyorsun anne öyle? Bundan hava gelecek içeri. Havuz topu olsun bu. Evet.
Anneciğim ben senin kadar yaratıcı değilim.
Hmm, çok eğlenceli anne. Ama ben D'yi ne yapacağım? E'yi bir şey yapacağım. Dur. Of. Heh.
Vallahi ne antik.
E'yi raf yapacağım. Böyle kitaplar çizeceğim.
Ben de gardırop yaparım. K'den ne olacak?
Hangi? K'den de bir şey yapacağız artık. K'den ben. <laughs>
Huni. He, huni. Hay benimki bitti.
Bitti mi?
Bitti. Senin?
Hmm, benimki daha bitmedi.
Süren?
Süre daha var. on dakika mı? Hayır.
Yuh.
iki dakika kaldı.
Hadi çabuk çiz hadi. Takipçilerin sıkılmasın.
Neyi çizeceğimi bilemedim. Ve antik bir tablo olacak. Bu biraz karalama. Buna da şöyle. Antik tablolar olacak bunlar da böyle. Tamam bitti. Süremiz tamam. Süremiz de tamam.
Hı, hadi bakalım. Şimdi anlatalım, gösterelim.
Evet.
Bakın.
İlk ben anlatacağım arkadaşlar.
Hadi anlat bakalım.
Ee, şöyle
Yaklaş.
ee, burası bir havuz. Böyle havuz topu içine su doldurulmuş. Buradan da hava geliyor. İçeri. Bu bir kaydırak, böyle ev şeklinde. Kaydırak buradan çıkıyor, bu kapıdan giriyor, buradan hop kayıyor. Burası antik bir tablo. Burası raflık, burası da antik bir tablo.
Oo, hep antik tabloları hiç aklıma gelmedi. Ben de anlatayım mı?
Yani sen.
Bakın şimdi arkadaşlar.
<laughs>
Burası bir havuz. Bu da palmiye ağacı.
Ya benim hiç aklıma gelmedi palmiye ağacı.
Evet. Bu da, bu R neydi ki acaba? Unuttum ne yaptığımı.
Kaydıraktır be.
Bu R harfini süsledim biraz.
İyi.
Bu D harfinden ev yaptım. Burada bir dolap, gardırop. Burada da bir huni. Bu da ördek kardeş.
<laughs> Hadi bakalım, kirpide sıra.
Hadi yeter artık bu kadar ya. Ben o çok zor, ben onu yapamam. Bir tane yapalım Azra.
Hayır. İki tane daha kaldı.
Hem de
Kuş ve kirpi.
onları da ablanla yap. Hadi.
Hadi devam.
Devam, devam videoları gelsin bence. Bunları sonra yapalım.
Hayır. Hayır.
Ben yapamayacağım şimdi. Bilemiyorum.
Hayır anne.
Aklıma gelmiyor.
Bir şey olmaz.
Ya yine K harfi var. Ördekteki gibi.
Ama anne bunda da var. Kuşta da var.
Ben kirpi çizeceğim sadece. Bana ne?
Hayır anne. <laughs> Hayır, bu yarışma.
Bana ne? Bana ne?
Anne yarışma ama.
O zaman yarışmayı ben kazanmak istiyorum ve kirpi çizeceğim.
Hayır anne. O zaman şöyle yapalım.
Hmm.
Yazan hayvanı da çizelim. Şeyi de bir şey yapalım yani. Şunları, şu yazıları da resim yapalım.
Tamam sen yap hadi. Yapmaya başla o zaman. Ben de senden kopya çekebilirim.
Ya.
Şimdi ne yapacağız?
Ben
Bir tane kirpi çizeyim. Kirpi çizmeyi çok severim.
<laughs>
Toprağa diken. Bir sürü diken olsun.
Ben yazıdan başladım çünkü aa, süreye kurmayı unuttuk. Süreye kurayım hemen. Bu sefer üç, bir dakikamız var. Başlattım.
Azra, kocan anne nasıl bebek çizerdi sana göstereyim mi? Çok güzel çizer.
Göster.
Ben onu yapayım. Sen kirpiği ayarla bakalım.
Hayır anne şey.
Bak canımı sıkma kameralara karşı. Ayıp olmasın. Bak ben sana şimdi bak koca anneannenin bebeğinden çizeceğim.
E ben yine yapacağım.
Bak böyle yapıyordu bak. Bu kadar burun yapıyordu. Böyle ağız. Böyle çiziyordu bize küçükken. Sen kadarken çocuk çizen anne diyordum.
Neyse anne süremiz bitiyordu. İşte.
Çocuk çizen anne diyordum bana diyordum. Böyle çiziyordu.
Tamam anne süremiz bitiyordu.
Bak.
Bu bir kule olacak.
Böyle bıyık da çiziyordu. <laughs> Çift diş çocuk gibi oldu baksana.
<laughs> Anne benim kulem de oldu.
Bakın.
Anne
Çocuğum çok güzel oldu.
<laughs> hadi sen de kirpiği çizdin mi anne?
Kirpi de çizdim. Çizdim çizdim.
Şunları şimdi resme çevir. Ben bunu antik tablo yaptım, bunu kule yaptım.
E sen de vallahi bir öğrenmişsin antik tablo, antik tablo. Ben de yapacağım.
Aa, zaman doldu.
Antik tablo.
Zaman doldu. Ne yapacağım?
Aa, ben yapamadım.
Ama iki dakika ol... iki dakika yapalım.
Aa, olsun. Zaman doldu. Hayır, hadi gösterelim. Tamam, tamam.
<laughs> Dur ben kirpi çizemedim ama.
Hayır, tamam. Tamam.
Neyse hadi. İlk ben anlatıyorum. Geliyorum hemen.
Hadi anlat.
İlk şöyle başlayalım. Ben kirpi çizemedim. Böyle yine bir antik tablo, bir kule.
Şimdi benim de bakın ben kirpiyi çizebildim.
<laughs>
Buyurunuz. Burada bir kirpi.
Ama yazıları şeyi yapmamış. Ben yaptım bakın. Bakın ben yaptım o yapmamış.
Ama bakın bak burada da bir adam. Anneannem çizerdi böyle bu çocukken bize. Ben de size çizdim. Buyurunuz.
Ha. Hadi kuşa yapalım hadi.
Kuş. Hadi kuş. Aa, küçük kuş hadi kuş. Tamam yapıyorum.
Kuş da çizeceğiz. Ben kuşu çok güzel çizerim.
Şöyle bir antik tablo çizeyim hemen.
Size bir şey söyleyeceğim. Ben kuşu çok güzel çizerim. Şimdi göreceksiniz. Anne sakın bakma kuşuma.
Böyle değişik bir desenli tablo çizdim. Buradan da ne yapabiliriz ki?
Ha. İkinci, iki tane kuş çizeceğim ben arkadaşlar. Dur.
Hmm.
Bir, iki, bir, iki, üç, dört tane kuş çizeceğim.
Hmm. Benimki bitti. Bir tane kuş da çizeyim mi şuraya?
Dur. Bu sefer on beş, on yedi saniye, on altı saniye.
Tamam. Benimki bitti.
Allah on altı saniye olur mu hiç? Durun antik tablo.
Bekliyorum. Antik. <laughs> Çok komik. Hep antik tablo çiziyorsun Azra'cığım.
Nereden öğrendin öyle antik tablo çizmeye bakayım?
Bu da bir havuz şöyle.
Hmm.
Allah.
Aha, zaman doldu. Hadi hadi anlat.
Dur bir dakika, şöyle bir havuzda çizeyim. Şimdi <laughs>
Azra bu nasıl bir kuş? Bu ördeğe benzemiş daha çok.
bir dakika, bir şey ekleyeceğim. Ayaklarını çizmemişim kuşu.
Hadi.
Dur dur.
Önce ben mi tanıtayım? Sen tanıt hadi.
Evet. Ee, şimdi arkadaşlar size komik bir şey göstereceğim ama şöyle şu harfleri göstereceğim. Şu yine bir havuz, böyle değişik bir havuz oldu bu sefer. Ee, noktaları var ya oyunun. İşte noktalarıyla kapattım.
Hiç benzememiş havuza.
<laughs> Evet, benzemedi. Burası bir antik tablo yine. <laughs> Burayı bir yapamadım. Ee, şimdi ilk bu kuşumu göster. <laughs> Ay Allah'ım bunu ben. Bu ördeğe benzedi arkadaşlar.
Bak ben. Tamam dur ben de gö-
Bu da M şeklinde kuş.
Bak. Buyurun benimkine de bakın. Burada bir antik tablo var. Burada U harfini Ü harfine çevirdim. Burada da bir yılan var.
Anne o...
Tıs yapıyor. Dili çıkık.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Bu da kuş.
Ben keşke bir şey söyleyeceğim.
Ya gördün mü?
Ben bunu kuş diye okudum.
<laughs> Hadi gel.
Nasıl olur? Ben onu ü zannettim.
Hadi. Hadi arkadaşlarımıza güle güle yapalım.
O zaman arkadaşlar
Videoyu kapat, otur, yüzün gözüksün.
bunları da çekelim. Son en son yaptıklarımızı da göstereyim hemen.
Gösterdin ya hepsini.
Yine göstereyim en son.
O zaman ben size güle güle diyorum. Hoşça kalın.
Ee, bu annemin kirpi yazısından yaptı. Bir kirpi çizmiş, bir de adam çizmiş. Benim kirpi yaz, yazım nerede bakıyorum. Bu da benim kirpi yazım. Bir kule çizmişim. Bir de antik tablo. Ee, şimdi ördek. Bu benim ördekim. Havuz, e, kaydırak, antik tablo, antik do, raflık ve antik tablo. Bu da annemin ördeği. Bir ördek çizmiş. Bir havuz, bir şekil, yine bir şekil, dolap ve bu ne bilmiyorum.
Ama gösterdik zaten. Niye tek tek gösteriyorsun ki? E işte ben anlattım.
Neyse. Devam edelim. Kuş kelimesi. Bu benim biraz kötü oldu. M şeklinde kuşlar çizdim. Bir tane böyle kuş çizdim. Bir antik tablo, bir havuz ve bir Ş harfi. <laughs> Bu da anneminki. Ee, U harfini Ü harfine çizmiş, antik tablo çizmiş ve yılan çizmiş. Buraya da bir kuş çizmiş. Ve de ben annemin yazdım. Evet arkadaşlar, o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.